Evet arkadaşlar, şimdi deniz yolu ulaşımındayız. Buradan soru gelme ihtimali yüksek oluyor genellikle. Lütfen bu videoyu çok dikkatli dinleyin diyorum. Öncelikle bir terim var. Hinterland. Sorularda çok görüyorsunuz değil mi? Art bölge diye de geçer. Önce bunu soruyorum size. Hinterland diğer adıyla art bölge nedir? Daha bunu tanımlayanı ben görmedim derslerde. Arkadaşlar Hinterland limanın arkasındaki şehirlerdir aslında. Limana mal satan, limandan mal alan, limanla ikili ticari ilişkisi olan şehirlerdir, bölgelerdir, alandır. İşte o yaşanan sahadır. Şimdi şöyle yapayım. İzmir'e bakalım öncelikle. İzmir Limanı. Limanımızı aldık. Peki İzmir Limanı'nın hinterlantı kimdir dersek Manisa gelmez mi başta? Manisa ürettiği üzümü, Vestel ürünlerini yurt dışına satacağı zaman İzmir Limanı'nı kullanacak. Ya da yurt dışından ham madde getireceği zaman yine İzmir Limanı'nı kullanacak. Bak limana mal sattı, limandan mal aldı. Limanla ikili ticari ilişkisi var. Aynı şekilde Aydın incirini olabilir, zeytini, Denizli tekstil ürünlerini, Uşak halı kilim battaniyesini, Afyon mermerini, ondan sonra aslında bu Balıkesir tarafından da gelir mesela ürünler. Isparta Burdur'dan. İzmir Limanı'nın hinterlantı Ege bölgesinin tamamıdır. Kütahya'dan seramik gelir, bor minerallere gelir, işte Afyonkarahisar'dan mermer gelir. O zaman şöyle diyebilir miyim? İzmir Limanı'nın hinterlantı geniştir. Neden? Dağlar kıyıya dik uzanıyor. Kıyılarla iç kesimler arasında ulaşım kolay. Bu yüzden İzmir Limanı'nın hinterlantı genişlemiş. Ege bölgesinin tamamını almış. Güney Marmara'dan geliyor. Göller yöresinden geliyor diyebilirim. Peki aynı şeyi Antalya için de söyleyebilir miyim? Antalya Limanı'nın da hinterlantı geniştir. Diyemezsin canım benim. Nasıl diyeceksin bak. Orada dağlar kıyıya paralel. Kıyılarla iç kesimler arasında ulaşım zor. Bu yüzden hinterland darlaşıyor. Bir de geçse arkaya zaten Isparta Burdur'da pek de bir şey yok. Demir yoluyla da İzmir'e bağlandığı için o İzmir'e doğru gidiyor. O yüzden İzmir Limanı'nın hinterlantı genişlerken Antalya Limanı'nın hinterlantı daha dar yorumunu yapıyorum ben burada. Mersin'e bakalım. Mersin avantajlı. Mersin ta nereye kadar açılıyordu arkadaşlar? Ukrayna, Rusya, Azerbaycan gibi dışarıya açılabilen bir limandı. Hatta Türkiye'de transit ticaret limanı deyince ilk akla gelen yer de neydi? Mersin Limanı'ydı diyoruz.
Bunun dışında baktığımızda Karadeniz tarafına gidelim. Trabzon Limanı. Trabzon Limanı kurtaran kim oldu? Tabii ki doğal geçitler. Yani doğal geçitler Trabzon Limanı'nı kurtarmış ve İran'ın dışa açılan kapısı olmuştu. Samsun'u kurtaran, Samsun'da yer şekillerinin sade olması hinterlandını genişletmişti. Sinop'u kurtaran kim? Sinop'u kimse kurtaramamış. Sinop'u Allah da kurtaramamış. Sinop Karadeniz'in en geri kalmış limanı olmuş. Neden arkadaşlar? Sinop'un arkasında yüksek dağlar vardı değil mi? Böyle küre dağları vardı. Diyelim ki Sinop'taki bu dağları aştın. Arka tarafa geçtin. Arka tarafta kim var? Kastamonu. Ya Kastamonu'yla Sinop ne ticareti yapacak değil mi? Yani dışarıya ne satabilecekler? Çok fazla üretimi olan şehirler değil. O yüzden de ticarette gelişmiyor. Karadeniz'in en gelişmiş limanı hangisidir? Samsun. Nedeni nedir? Yer şekillerinin sade olması hinterlandını genişletmiştir. İkinci sırada kim gelir? Trabzon. Onun genişlemesini sağlayan doğal geçitlerdir. Karadeniz'de, hatta Türkiye genelinde en geri kalmış limanlardan biri neresidir? Sinop limanıdır. Şimdi Zonguldak'ta madene dayalı sanayi olduğu için Zonguldak limanı da gelişmiş limanlar içerisinde alır ama en gelişmiş Samsun'dur. Karadeniz için konuşuyorum. Hinterland'ı en geniş limanımız hangisidir? Türkiye'de Hinterland'ın en geniş olduğu liman İstanbul Limanı'dır. Hinterland'ı neresi? Bütün Türkiye. 81 tane şehirle ne yapıyor arkadaşlar? İstanbul ticaret yapıyor. Hepsine bunların mal gönderiyor, mal alıyor. Hinterland'ı genişlemiş oluyor. Şimdi her liman ihracat da yapar, ithalat da yapar. Doğru mu? Ama biri diğerini illaki ne yapar? Geçer. Mesela İzmir'i düşünelim. İzmir'de ihracat mı daha çok, ithalat mı dersek hop ihracat. İzmir'de ihracat rakamları ithalatı her zaman geçer. İstanbul'da ithalat. Mersin'de ihracat. O zaman şöyle diyoruz. İzmir daha çok ihracat yapıyor. Mersin'de daha çok ihracat yapıyor. Ama İstanbul daha çok ithalat yapan bir limandır. Soru geliyor. İzmir neden ihracat limanı özelliği gösterir? Neden biliyor musunuz? Buradaki ürünler hep ihracata yönelik. Örneğin Manisa'da Vestel ya da üzüm, tütün dışarıya satılabilecek ürünler. Denizli'de mermer, tekstil, Afyon'da yine mermer, Kütahya'da seramik, Aydın'da zeytin, incir. Şöyle düşünsenize, Ege bölgesinde sadece patates yetişseydi, buğday yetişseydi sizce biz bunları satabilir miydik dışarıya bu kadar çok?
He, o zaman İzmir Limanı ihracat limanı yapan İzmir iline ait özellikler mi, hinterlandına ait özellikler mi derse ne diyeceğiz? Kesinlikle hinterlandına ait özellikler. Hinterlandından çıkan ürünlerin ihracata yönelik ürünler olması, dış pazarda aranan ürünler olmasıdır. Peki İstanbul Limanı'nı ithalat limanı yapan nedir? İstanbul çok büyük bir şehir değil mi? Büyüklüğü ticaretinden de geliyor arkadaşlar. Osmanlı döneminde de, Bizans döneminde de ticaretin kalbiymiş İstanbul. Yani ekonominin başkenti diyebiliriz İstanbul için. Sermaye çok fazla var burada. Sermaye çok fazla olunca ne oluyor? Başka ülkelerden malları getirip buraya depoluyor. Ben İstanbul'a şey derim böyle. Türkiye'nin ne denir ona? Derim diyorum ama söyleyemedim, sözcüğü bulamadım mesela. Toptancısı. Bir parfüm alıyorsunuz değil mi? Bakıyorsun ithalatçı firma şudur diyor. Topkapı İstanbul. İşte bir saat alıyorsun, ithal bir saat alıyorsun. İthalatçı firma şudur, hep İstanbul yazıyor. E kardeşim bu malların hep önce İstanbul'a gelip oradan Türkiye'ye dağıtılmasının tek nedeni ulaşım ağının gelişmiş olması olamaz bence. İzmir'den de dağıtılır bu. Ama işte sermaye orada olunca o malları çekiyor. Ulaşım ağı da geliştiği için çok rahatlıkla ne yapabiliyor? Satabiliyor. Bu bir. İki, İstanbul'un nüfusu çok fazla olduğu için tüketim fazla. Tüketim fazla olursa ithalat da ne yapıyor? Artıyor. Sanayileşme fazla. Tamam, sanayileşme fazla ama sanayi için ham maddeye ihtiyaç var. Sanayi için enerjiye, petrole ihtiyaç var, doğalgaza ihtiyaç var. Bu da ithalat yapmasına neden oluyor. O zaman İstanbul Limanı'nı ithalat limanı haline dönüştüren hinterlandına ait özellik mi? Kendine ait özellikler mi? Bak İstanbul'un kendine ait özellikler. Nüfusunun fazla olması, sanayileşmenin fazla olması, enerji ihtiyacının fazla olması, işte ulaşım ağının gelişmiş olması hep bunlar İstanbul'a ait özelliklerdir. İzmir'i ihracat limanı yapan hinterlantıdır. İstanbul'u ithalat limanı yapan kendine ait özelliklerdir. Mersin ihracat limanıdır ama mallar genellikle kendi malı değildir. Dışarıdan gelen malların geçişini sağlamasıyla alakalıdır diyebiliriz. Limanların yükleme boşaltma kapasitesine göre sıralaması var arkadaşlar. Birinci sırada gördüğünüz gibi İstanbul var. Bana diyor ki öğrencilerden görenler, ya öğretmenim diyor Mersin Limanı'nı gördüm ben diyor. Mersin Limanı devasa diyor, en büyük liman diyor. Evet, bireysel bazda bakarsanız en büyük liman diyebilirsiniz. Ama İstanbul Limanı diye İstanbul'da bir liman yok ki.
7-8 tane İstanbul'da liman var. İşte bu kapasite ne demek biliyor musunuz? Gemi yanaştırma. Yani otobüslerin hani yanaştığı şeyler var, peronlar var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Yani kaç tane gemi yanaştırabiliyor, kullanım alanı ne kadar, işte konteynerları koydukları yerler oluyor, böyle roro taşımacılığı yapılan alanlar oluyor. İşte ona biz yükleme boşaltma kapasitesi diyoruz. İstanbul'un birinci sırada olmasının nedeni liman sayısının fazla olması. Mersin ikinci sırada, limanı oldukça ne? Büyük. İzmir'de Alsancak tarafında limanımız küçük bizim ne yazık ki. Çandarlı tarafında da bir liman yapılıyor şu anda ama o aktif değil. Aliağa'da bir liman var. Mersin'i geçemiyor İzmir yükleme boşaltmada. Gelir sıralamasına baktığımızda hiç düşünmeyeceğiz zaten. Hem ithalat hem ihracat rakamları yüksek olan İstanbul birinci sırada. İzmir bakın ikinci sırada. Demek ki bu kapasitenin alanın genişliğiyle alakalı bir şey değil. Gelirde İzmir onu geçiyor çünkü çıkan ürünler değerli. Mermer, bor mineralleri, zeytin, incir, tütün, haşhaş, bunları düşünebiliriz. Mersin daha çok transit ticareti olduğu için sadece geçiş parası aldığı için sıralamada geriye düşüyor diyebiliriz. Peki bir soru daha. Türkiye'de limanların hepsinde demiryolu ulaşımı vardır. Doğru mu cümlem? Limanların hepsinde demiryolu ulaşımı vardır. Doğru mu? Değil. Mesela başta Trabzon limanında yok. Sinop limanında yok. Antalya limanında yok. Yani hepsinde vardır demek pek de doğru değil. Son bir şey daha eklemek istiyorum buna. İstanbul'daki limanların yükünü hafifletebilmek için Trakya'ya bir liman yapıldı. Nereye? Tekirdağ. Adı Asya Port. Bu da belli mi olur değil mi? Soru olabilir mesela. Der ki işte İstanbul'un yükünü hafifletebilmek için Trakya'ya bir liman yapılmıştır. Adı nedir diye belki sorulabilir. Asya Port. Çok ilginç de bir hikayesi var. Bizim Türk bir denizci şirketimiz var. Bir de İtalyanların bir denizci şirketi var. Bunlar birlikte iş yapıyorlar. Birlikte iş yaparken bizimkinin kızı İtalyanların oğluyla tanışıyorlar, aşk yaşıyorlar. Ve bu aşk sonucunda da işte evleniyorlar. Evlenince iki tane çocukları oluyor. Bir erkek bir de kız çocukları oluyor. Erkeğin adına Daniel koyuyorlar. Kızın adına da Asya koyuyorlar. Dedesi de diyor ki Asya'nın adına Tekirdağ, Daniel'ın adına da İtalya'ya bir liman yaptırayım diyor. Yaptırıyor gerçekten. Karşılıklı ticaret oluyor. Görüyor musunuz? Millette ne aşk var. Millette ne dede var yani. Torunlarına, isimlerine liman yaptırmış. Evet. Geldik sınır kapılarımıza.
İsterseniz kuzeydoğumuzla başlayalım. Yani nereye gidelim? Gürcistan'a doğru gidelim. Ben şimdi Gürcistan'a gittim. Batum'a gideceğim, böyle gezeceğim. Yani Karadeniz turuna gittim. Doğu Karadeniz'e gittim. Bizim insanlarımız yapıyor ya böyle, çok fazla yapıyor böyle. Aslında pasaport yok şeyle. Bir kimliği gösteriyorsunuz, geçiyorsunuz. İşte yurt dışındayım falan böyle paylaşmak için bile giden <laughs> oluyor buraya. Ya da işte ne bileyim telefon almaya gittiler. Telefon turizminin yoğun olduğu yer diyebiliriz burası. Bu hangi kapımız derse Artvin'deki Sarp sınır kapısı. Ardahan tarafında, Ardahan Posof'ta Türk Gözü diye bir kapı var ama tabii Sarp kadar işlek bir kapı mı? Kesinlikle değil. Demir yolu için yapılmıştı. Hani Demir İpek Yolu projesi var ya, sırf oradan geçen yük trenini vergilendirmek için yapılan kapının adı ise neydi? Cambaz. Bir de göller konusunda hatırlıyor musunuz? Tektonik göl söylemiştim. Türkiye'de sınır oluşturan tek göldü. Neydi adı? Aktaş. Orada Ardahan Çıldır kısmı diyor ama Çıldır Gölü aşağıda, kapının adı Aktaş Gölü'nden alıyor. O yüzden ona lütfen dikkat edin. Yani Gürcistan sınırımızda Sarp, Türk Gözü, Cambaz ve Aktaş var. Soru olma ihtimali bence daha yüksek olan mesela Cambaz'ı sorabilir. Demir İpek Yolu projesinin geçtiği sınır kapısıdır diyebilir. Ya da işte adını bulunduğu gölden alır gibi derse de Aktaş. Geldik Ermenistan sınırına arkadaşlar. Ermenistan'la bizim aramızda ticari bir ilişki yok. 93 yılından beri ticari geçişler olmuyor. Bir deprem döneminde açıldı. Oradan yardım konvoyları geldi. Ama 93 yılından beri ticari olarak kapalı. Kars tarafında Akyaka'da ve Iğdır'da Alican arkadaşlar iki tane sınır kapısı var. Türkiye'nin en kısa kara sınırı, bak en kısa kara sınırı Nahçıvan'a ait. Nahçıvan Türkiye arasındaki sınır. Azerbaycan'a bağlı bir özerk bölgedir. Tabii bu sınır kapısını bilmemiz bence önemli. Şimdiye kadar hiç sorulmadı mesela. Dil ucunu sorabilir. Dil ucu Iğdır ilindedir. Buna da dikkat edelim. En eski kara sınırımıza geldik. O da kimle? İran'la arkadaşlar. Kasrı Şirin Anlaşması'yla çizilmiş bir sınırımızdır burası. Ben mesela Ağrı'dayım değil mi? Ağrı'dan İran'a geçmek istiyorsam Gürbulak'tır. Bu arada en işlek kapı Gürbulak'tır İran sınırımızda. Çünkü transit ticaretin geçtiği, hani E80, E90 karayollarımız var demiştik. Uluslararası yollar. O yüzden doğuya doğru bir ticaret yapılıyorsa, İran'dan girilecekse karayolunda Gürbulak en çok kullanılan. Van tarafında Kapıköy var. Hakkari tarafında ise Esendere'yi görüyoruz. 3 tane kapımız var. Hakkari Esendere, Van Kapıköy, Ağrı Gürbulak. Şöyle soru gelse. Hangisinden demir yolu geçer?
Kapıköy'den. Neden biliyor musunuz? Hakkari'de demiryolu yok ki Esendere'den geçsin. Ağrı'da demiryolu yok ki Gürbulak'tan geçsin. Göller konusunda hatırlıyor musunuz? İran Tebriz treni gelir bana demiştim. Oradan Van Gölü'nden feribota bindiriyorlar treni. Hop Tatvan'a geçiriyorlardı. Dikkat. Gelelim Irak sınırına arkadaşlar. Irak sınırında bir üzümlü kapımız var Hakkari'de. Bir de Habur var. O da Şırnak'ta. Şimdi bu bölgenin en işlek kapısı Habur. Nedeni ne derseniz Suriye sınırının kapalı olması. Bakın Suriye sınırımız Türkiye'nin en uzun kara sınırıdır değil mi? Bak en uzun kara sınırımız Suriye sınırı. Ama burası da ticari geçişlere ne? Kapalı. Sadece askeri konvoyların geçtiği Türkiye'nin denetiminde olan bir kapı. Ceylanpınar, Akçakale, Nusaybin, Kargamış, Çobanbey. Yani burada bir ticaret yok. İşte Avrupa'dan adam geldi. Eskiden olsa istediği kapıdan geçip Orta Doğu'ya iniyordu. İstediği ülkeye gidebiliyordu oradan. Ama savaşın olduğu bölgeye giremediği için buradan devam ediyorlar. En yakında kim var? Habur. Habur'dan geçiyorlar. O yüzden de baktığımızda Doğu'nun en işlek kapısı neye dönüştü? Habur'a dönüştü. Türkiye'nin Suriye sınırında açtığı son kapı nedir derse Hatay'ın Kumluca ilçesindeki Zeytin Dalı sınır kapısıdır. Ben Suriye'ye gitmiştim. Tabii bu şeyler olmadan önce 2009'larda falan gitmiştik. Cilve Gözü'nden geçmiştik buradan. Çok işlek bir kapıydı o zamanlar. Yani o zaman ticaretin en işlek olduğu kapılardan bir tanesi Cilve Gözü'ydü. Tabii ki artık savaş da inşallah orada bitiyor ve buradaki ticaret de açılır. Bu kapılarda ne olur? Canlanır. Çünkü o zaman buradaki şehirleri de olumsuz yönde ne yapıyor? Etkiliyor. Ticaret hayatlarını azaltıyor. Kapılar hep Habur'a doğru yöneldiği için Güneydoğu Anadolu'daki sınır kapıları, hani demiryolu ulaşımı bile vardı burada ama bunların hiçbirinin olmuyor, kullanılmıyor. Gelelim batıya arkadaşlar. Yani Yunanistan ve Bulgaristan sınırımıza geldik. Ben diyelim ki Yunanistan'a geçeceğim. Hemen öğrenci bana diyor ki İpsala öğretmenim. Tamam, İpsala biliyorsun. Güzel. Nerede? Edirne'de. Ama Pazarkule de var orada. O nerede? O da Edirne'de. Uzun Köprü var. O da nerede? Edirne'de. Bak burada bir şey öğreniyoruz. Türkiye'nin Yunanistan'la sınırı sadece tek bir ilden sağlanıyor. O da kim? Edirne. Bulgaristan sınırımıza geldik. Kapıkule nerede? Yine Edirne'de. Hamzabeyli, o da Edirne'de. Sadece Dereköy, Aziziye, Kırklareli'nde. Bak benim askerlik yaptığım yer. Yani orada Aziziye'de yapmadım ama Kırklareli'nde yaptım. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? Çok güzel bir soru olmaz mı? Tamam, zor olur kabul ediyorum ama güzel bir soru olur. Buradan işte 4 tane kapıyı alır değil mi? Pazarkule, İpsala, Kapıkule, Hamzabeyli, bir de Dereköy Aziziye'yi alır. Batı sınırımızda yer alan sınır kapılarından hangisi farklı bir ildedir derse doğru cevap ne olacak? Dereköy Aziziye. Bu Kırklareli'nde, diğer kapıların hepsi neredeymiş arkadaşlar? Edirne sınırındadır.
Ben trenle Bulgaristan'a gitmek istiyorum. Gidebilir miyim? Giderim. Plovdiv'e kadar ne oluyor? Tren gidiyor arkadaşlar. Peki Yunanistan'a gidebiliyor muyum? Yunanistan'a da demiryolu var ama şu anda ne olmuyor? Kullanılmıyor. Yani kullanım şeyi yok. Ama seferler ne olabilir? Başlayabilir tabii yeniden. Buraya ben tek tek yazdım bakın. Mesela Bulgaristan'a gideceğim. Kapıkule'den Plovdiv'e trenle gidebiliyorum. Şu anda aktif şekilde kullanılıyor. Yunanistan'a uzun köprü sınır kapısından var. Yani demiryolu ulaşım var ama kullanılmıyor şu anda. Çobanbey Suriye kullanamayız zaten Suriye'de savaş olduğu için kapalı. Nusaybin yine kapalı. Kapıköy İran aktif. Cambaz Gürcistan aktif. Nasıl soru olabilir? Hangi ülkelerle demiryolu ulaşımımız şu anda aktif olarak sağlanmaktadır? İran var, Gürcistan var, bir de Bulgaristan var. Bu da yine farklı ve güzel bir soru olabilir. Evet. Türkiye'de turizme geldik arkadaşlar. Bizim ülkemizde 2023 yılı verilerine göre, mesela 2023'te açıklanan verilere göre ne kadar turist geldi bize? Yani 2022 yılı tamamını konuşuyoruz. Çünkü biz şu anda hala 2023 yılının içindeyiz. Bize 51 milyon, neden burada şey oldu? 51 milyon 46 diye durdum. Çünkü çifte vatandaş, yani bizim gurbetçi dediğimiz vatandaşlarımız da onları da toplam aldı 51 milyon yapıyor. Tamamen yabancı dediğimiz yaklaşık 46 milyon insan geliyor. Ama toplamda Türkiye'yi ziyaret eden turist sayısı 51 milyon diyebiliriz. Peki bu bir 51 milyon Türkiye'ye ne kadar gelir bırakmış? 46 milyar dolar. Arkadaşlar bu rakamın nasıl bir rakam olduğunu size şöyle anlatayım. Türkiye otomotivden bir yılda 32 milyar dolar kazanmış. İhracatta birinci sırada olan sektörden, kimyevi ürünler ve mamulleri demiştik, 35 milyar dolar kazanmışız. Yani baktığımızda boşu boşuna turizme bacası sanayi demiyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin bir önceki yıl dış ticaret açığı 46 milyar dolardı. Yani turizm tek başına Türkiye'nin dış ticaret açığını kapatabilecek seviyede bir rakama sahiptir. Şu anda dış ticaret açığımız 100 milyar dolara çıktı. Ama bakın şu anda da onun yarısını bile ne yapıyor? Tek başına karşılayabiliyor. Yani Türkiye için turizm gerçekten oldukça önemlidir diyorum.
Şimdi baktığımızda gelire göre sıralama. Mesela Marmara bölgesi turizm gelirlerinde ilk sıradaymış. Öğretmenim diyor nasıl olur diyor. Orada diyor yaz turizmi nerede yapılıyor? Bak öyle düşünmememiz lazım. Nasıl düşünmemiz lazım biliyor musunuz? Burada İstanbul var bir kere. Tarih var, kongreler var değil mi? Birçok şey var. O yüzden turizmi yıla yaydığı için en çok geliri Marmara'nın etmesi gayet ne? Normal. Ege ikinci sırada. Ege'de de turistik nokta sayısı fazla. İzmir var, Çeşme, Aydın Kuşadası Didim var, Muğla'da Bodrum değil mi? Yani baktığımızda Ege'de 3 yer. Akdeniz? Akdeniz'de sadece Antalya. Evet, Antalya il sıralamasında çok iyi bir yere gelebilir. Ama baktığımızda bölgesel sıralamada Akdeniz'i ilk sırada ne yapamıyoruz? Göremiyoruz diyebilirim. Turist sayılarına bakalım isterseniz. Muğla'ya 3 milyon üzerinde turist gelmiş. 3.3 milyon. Edirne'ye 4.1. Tabi burada Edirne'nin böyle bir rakama ulaşmasının nedeni Bulgaristan ve Yunanistan'ın yakın olması, karayoluyla hani günübirlik insanların da çok sık gelebilmesi. Antalya 14 milyona ulaşmış ama İstanbul hala Antalya'dan daha fazla turist çekiyor mu? Evet. Yani İstanbul birinci sırada turizm gelirlerinde de sayıda da ilk sırada olduğunu görüyoruz. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ülkemize en çok turist gönderen ülkeler. Birinci sırada Almanya. Burada da öğrenci bana diyor, öğretmenim diyor Rusya değil miydi Rusya? Evet, sıralamada değişiklikler olabiliyor. Türkiye'de bu sene Almanya oldu arkadaşlar. Tabii 2023 bittikten sonra 2024'te açıklanacak verilerde belki sıralamada yine değişiklikler olabilir. Almanya 1, Rusya 2, İngiltere, 4. sırada da Bulgaristan. Bulgaristan'ın olmasının nedeni de işte ne oluyor? Yakın komşu olmamız, günübirlik geçişlerin çok fazla olması demiştim. Bana derste öğrenciler diyor ki hocam Japonya olması gerekmiyor mu? <laughs> Neden dedim Japonya? Diyor her yerde diyor gözü çekik insanlar var diyor. Her gözü çekik olan Japon ya da Çin olmuyor. Uzak Doğu orası. Güney Korelisi de var değil mi? Ne kadar çok ülkeden geliyorlar. Biz çok genelliyoruz böyle. O yüzden genellememek gerekiyor. Bunlar resmi rakamlar. 2022 yılında turist sayılarına bakalım mı? Dünya ülkeleriyle Türkiye'yi karşılaştıralım. Fransa'ya 82 milyon turist gelmiş. Yani nüfusundan daha fazla turist ağırlamış. İspanya'da aynı şekilde 74 milyon gelmiş. Nüfusundan fazla turist ağırlamış. Türkiye'ye de 51 milyon gelmiş. Tamam, biz nüfusumuzu yakalayamamışız ama En fazla turist alan 3. ülke olmuşuz. Türkiye ilk defa tarihinde ilk 3'e girmiştir arkadaşlar turist sayısında. Ama gelirde hani ilk 3'te miyiz diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Tabii ki hani turistin bıraktığı kişi başına gelir de burada önemli. O yüzden Türkiye zaten bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Yani turizmi sadece kıyı turizmi olmaktan çıkartmaya çalışıyoruz. İnsanlar Türkiye'yi sadece yazın gelinen, sadece plajları olan bir yer olmayı bırakmalı. İstanbul gibi düşünmeli. Yani her yeri İstanbul gibi görebilmeliyiz. O tarihi yerlerimizi ya da yer şekillerimizin bulunduğu alanları tanıtabilirsek ne olabilir? Kuş gözlemciliği olabilir, değil mi? İşte spor organizasyonları, golf turizm organizasyonları oluyor. Kış turizmi Türkiye'de parlamaya başladı mesela. Birçok Avrupa ülkesinden kışın Türkiye'ye geliyorlar. Hatta uzak doğudan bile Türkiye'ye gelenler kış turizmi için çok fazla. Bu yüzden Türkiye bir plan uyguladı. Bundan yaklaşık 10 yıl önce 2013 yılında 2023 Turizm Strateji Planı diye. Biz o planın meyvelerini şu anda aslında yiyoruz. Mesela neler yapıldı? Antalya örneği üzerinden gidelim. Antalya'da G20 zirvesi düzenlendi. Aslında bunlar hep İstanbul'da düzenlenirdi. Devlet başkanları geliyordu. 20 büyük devletin başkanı geliyordu. Antalya'da yapıldı. Ukrayna-Rusya savaşının işte gidişatını artık planlamak için uluslararası bir organizasyon vardı. O da Antalya'da yapıldı. Sonra Tiger Woods'u bilirsiniz değil mi? Büyük bir golf oyuncusu. O da geldi Türkiye'de Antalya Belek'te Avrupa'nın en büyük golf sahasının açılışında bir işte gösteri maçı yaptı. Antalya'ya gitseniz Saklıkent'te ne var arkadaşlar? Kayak yapabiliyorsunuz. Sonra Expo düzenlendi yine Antalya'da. Botanik Expo'su düzenlendi. Biz burada neyi amaçladık biliyor musunuz? Yani İstanbul gibi Antalya'nın da turizmi yıla yayabildiğini, 12 ay boyunca gelinebilecek bir yer olduğunu dünyaya göstermeye çalıştık. Ve gerçekten de bunu başardık. Antalya, İstanbul'u rakamsal değerlerle ne oldu? Yakaladı, yakalayacak. Yani bazı yıllar çok daha da yakın değerlere ulaşabiliyor. Şimdi biz dediğim gibi bu strateji planında 9 tematik bölge oluşturduk. Bu tematik bölgeler nedir derseniz üstünden geçelim isterseniz. Şimdiye kadar hiç soruya dönüşmedi, soruya dönüşebilir. Frigya Kültür Termal Gelişim Bölgesi. Ben öğrenciye soruyorum. Frig Vadisi'ni biliyor musun diyor. Kimsenin haberi yok. Senin bilmediğini turist nereden bilecek? O yüzden Frig Vadisi'ni biz dünyaya tanıtmalıyız. Neresiymiş şehirler bakın. Eskişehir, Afyon, Kütahya, Uşak. Frig Vadisi.
İkinci sırada Troya. Öğretmenim Troya'yı biliyoruz. Troya, Çanakkale, Balıkesir. Tamam doğru, haklısın da ama turist bilmiyor. Turist Yunanistan'da sanıyormuş. O orijinal Truva filmi var ya, orada çekilmiş. Yani kaçırmışız biz o fırsatı. Onlar çekmiş orada. Hatta sonra o filmdeki orijinal at Çanakkale'ye getirildi. Şu anda merkezde sergileniyor. Çok güzel bir müze yapıldı bakın arkadaşlar. Tevfikiye köyünde. Yani Çanakkale turist çekmeye daha yeni başladı. Bu projeler sayesinde düzenlendi. Afrodisyas. Bak bu yine çok ilginç bir olay. Ara Güler'i biliyorsunuz değil mi? Ara Güler. Büyük bir fotoğraf sanatçısı. Denizli taraflarında, Pamukkale buralarda bir organizasyona katılıyor. Dönüşte de böyle köyleri gezerken bu Afrodisyas antik kentine giriyor. Ama şok oluyor adam. Antik kentin içinde köylüler yaşıyor. Adam bildiğin sütunları eve götürmüş. Orada beşik yapmış, bebeğini sallıyor. İki tane amca oturmuş böyle sütun başlıklarında tavla atıyorlar. Yani bildiğin köylü içinde yaşıyor. O da onları fotoğraflıyor böyle. Bu fotoğraflar dünyada yayınlanıyor. Herkes şok oluyor. Diyorlar ki yani biz Afrodisyas olduğunu bilmiyoruz bunun daha o zamanlar. Aa diyorlar bu aranan kent Afrodisyas. UNESCO geliyor hemen koruma altına alınıyor. Belgeselini lütfen izleyin bakın. Komik de şeyler var böyle. Çok güzel anlatıyorlar. Çünkü Ege şivesiyle köylüleri anlatıyor. O köyleri oradan almışlar ama yakında böyle bir köy yapılmış. Ondan sonra onlara böyle takı falan tarzı şeyler yapmayı öğretmişler. İngilizce öğretmişler ve gelen turistlere satış yapıyorlar. Evet arkadaşlar, listemiz biraz uzun. İsterseniz devamını diğer videoda devam edelim. Kendinize iyi bakın diyorum.